Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Murder Mystery oynayacağız. Bilmeyeniniz varsa hemen söyleyeyim. Ee, bir katil var, bir tane şerif var ve on tane de innocent var. Innocentler e, katilden kaçmaya çalışıyorlar. Ve şerif katil öldürmeye çalışıyor. Katil de şerifi hem de bütün innocentleri öldürmeye çalışıyor. Eğer katil şerifi öldürebilirse diğer innocentler e, şerifin tabancasını alıp yine e, şerifmiş gibi davranabiliyorlar. Şu anda tam maç başlayacak ve ya, e, siz innocentsiniz ve şerif karşınıza gitti, sizi murder, yani katil sandı, sizi vurdu. E, vurursa innocent birini şerif, e, yani masum birini şerif vurursa e, hem şerif ölüyor hem de vurduğu kişi ölüyor. Yani şu anda hmm, niye maç başlamadı anlamadım. Ee, az önce şey kaldım burada. <laughs> Ha, tamam, başladı maç. Innocent'im yine zaten. Innocent olmasam şaşacağım. <laughs> Innocent olmasam şaşacağım. Şuraya saklanırsan çok görünür yani. Arkadan bakanlar çok iyi görür. Bak yüzde bu, yüzde yüz bu. Yüzde yüz. Yani bu arada gördüğünüz kişiden kaçacaksınız yani. Evet. Oha. Şu hareket etmiyor, ben kaçayım şuradan. Bir de üstüme atlamasın. Ee, o aşağıda evet, hem katil hem de şerif sesini duydum. Olay burada yaşanıyor. Ben çok dalmayayım işlerine, yoksa içimden geç. Ama katilin o gördüğüm katil ve şerifin tabancası da. <gasps> Zıpla şuradan, zıpla. Ha? Ya. Öf. Eh, tablette oynamak da birazcık zor. Ee, bugün de bu kadar yeter. Ee, bugün <laughs> tablette oynay- oynadığım için çok oynayamadım. Yani şerifle vurmak birazcık zor oluyor tabletten, ta- e, tabancayla. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz.